Herkese merhaba. Neşe'nin Tarif Adresi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün de yeni bir tarifle yine karşınızdayım. Bugün mücver yapacağım. Malzemelerimi hazırladım arkadaşlarım. Şimdi bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Evet, bir adet şöyle orta boy bir patates. Bunun kabuğunu soydum. Bir tane kuru soğan. Taze soğan varsa o da güzel olur arkadaşlar. Kabağımı alacalı bir şekilde soydum. Burada da maydanozlarımı ayıkladım. İnce bir şekilde kıydım. Evet, hem anlatıp hem yapayım arkadaşlar. Öncelikle şöyle borcamıma rendemi koyuyorum. Soğanımı rendeliyorum. Evet, soğanımı rendeledim. Kabağım şu şekilde arkadaşlar. Bunu şöyle ortasından kesiyorum. Kabağımı ortasından kestim. Şu kısmında yumuşak oluyor ortası. O kısmını şöyle bir kaşıkla ya da bıçağınızla alın. Rendeliyorum. Evet, kabağımı rendeledim. Şimdi bir tane patates. Patates de çok güzel oluyor. Mutlaka tavsiye ederim. Çok suluysa arkadaşlar suyunu sıkabilirsiniz ama ben gerek görmüyorum. Suyunu sıkmadan yapıyorum. Şu anda da öyle bir sulanma, çok bir şey yok. Evet, şu an maydanozumu da ekliyorum. İnce kıyılmış maydanozumu da ekledim. Bir adet yumurta. Evet, birazcık pul biber ekliyorum. Baharatlar isteğe göre arkadaşlar. Biraz nane ekliyorum. Evet, biraz da karabiber. Tuzumu da katıyorum. Evet, şimdi şöyle yoğuruyorum. Malzemeleri birbirine şu an karıştırıyorum. Şöyle un katıyorum. Ve biraz da hamur kabartma tozu katıyorum. Çok fazla değil. Katmasanız da olur ama bence katın, yumuşacık, güzel oluyor arkadaşlar. Evet, şu kıvamını ayarlayarak unumu ilave ediyorum. Toplamda bir çay bardağı kadar un kullanmış oldum. Bu biraz durdukça da sulanır arkadaşlar. Çünkü tuz kattığımız için. O yüzden bu kıvamı gayet iyi. Evet, şimdi ocağımın altını açıyorum. Çiçek yağımı katıyorum. Evet, tavam ısınsın. Mücverlerimi kızartırken bir yandan da şurada da erişte makarnası yapmak istiyorum yanına. Birazcık sıvı yağ da diğer tavama kattım. Eriştelerimi kavurarak yapacağım. Bir tarafta da suyum kaynıyor. Sıvı yağ kattım. Eriştelerimi de şöyle koyayım. Onları da ara ara karıştırıp kavuracağım.
Şöyle bir kaşık mücver harcından alıp tavama koyup üzerine şöyle düzeltiyorum. Yuvarlak bir şekilde alıyorum. Mücverlerim pişerken bir yandan da şurada eriştemi kavuruyorum. Evet, şimdi mücverlerimi çeviriyorum. Yapımı gayet kolay arkadaşlar. Bir o kadar da lezzetli. Şu zaman kabağın bol olduğu zamanlarda yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde yağlı kağıda koyup fırında da, hani bu şekilde yağlı oluyor diye düşünürseniz fırında da yapabilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Biraz daha pişsin, şekilleri bozulmasın. Evet, bu şekilde bütün mücverlerimi pişiriyorum. Bu arada eriştem şöyle kavruldu bayağı. Şimdi buna tereyağı ekleyeceğim. Şöyle biraz tereyağı ekliyorum. Tuz katıyorum. Kaynayan suyumu ilave edeceğim şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, suyumu da ilave ettim. Altını kıstım ocağımın. Evet, bunu da kısmıştım. Biraz açayım. Mücverlerimi pişirmeye devam ediyorum. Evet, mücverlerimin hepsini pişirdim. Erişte makarnam da pişti. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Böyle bir kere karıştırayım. Evet, bu şekilde servis tabağıma aldım arkadaşlar. Evet, tarifimi nasıl buldunuz? Denerseniz yorumlarda da sonuçlarını yazarsanız memnun olurum. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz, hala abone değilseniz abone olmayı, desteklemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, benden bugünlük bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.